Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Önemli bir video olacak. İstanbul'la alakalı, şifreyle alakalı Mehmet Hoca konuşmak istedi. Evet hocam.
Değerli kardeşlerim, değerli mümin kardeşlerime selam ederim. Yüce Allah'tan niyazım, dünyada ne kadar mazlum, masum, mağdur varsa Yüce Allah Teala niyazım bu. Hepsini kurtarsın. Çok zor bir zamandayız. Aman Allah'ım. Mazlumlar, masum, mağdurlar. Değerli kardeşlerim, ben inanıyorum bütün mazlumlar, masumlar, mağdurlar kurtulacak Allah'ın emriyle. Nerede olursa olsun dini, lisanı, aslı faslı sorulmadan. İstanbul hakkında konuşmak istiyorum değerli kardeşlerim. Birkaç kelime söylemiştim geçmiş videolarımda. Özet olarak konuşmuştum. Ben bu özeti açmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, İstanbul batında çok önemli bir şehirdir. Yüce Allah'ın emrinde olan iyi ruhaniyetler, Yüce Allah'ın dostu olan peygamberlerin ruhaniyetleri ve dost, Allah'ın dostları ve Rahmani olan cinler ve Rahmani olan metafiziklerin geleceği bir yerdir. Daha gelecekler. Tabii ki şu anda dünyada da bulunan iyi ruhaniyetler vardır. Ve İstanbul'da bir semt var, Boğaz Köprüsü. Ve orada Boğaz Köprüsü civarında, o Boğaz Köprüsü'nün, Boğaz Köprüsü'nün etrafında dolaşıyorlar ve bulaş, ve buluşuyorlar. Semada gelenlerle ve yerdeki iyi ruhaniyetler buluşuyorlar, görüşüyorlar ve İstanbul'u bütün negatif güçlerden korumak için Allah'ın emriyle çalışıyorlar beraber. Ama bir şifre var. Orada İstanbul Boğazı'nda semaya açılan bir portal var. Bir yıldız geçidi var değerli kardeşlerim. İstanbul Boğazı'nda. Çok gizemlidir.
Onun bir şifresi de Kaim Muhammed Mehdi'ye verilmiştir. Ben şu anda o kelimenin açıklamasını yapamam. Gelecekte o kelime Kaim Muhammed Mehdi tek o okuyacak. O kelimeyle portal açılır ve orada bütün ruhaniyetler gelecektir. Allah'ın emriyle. Semada. İstanbul'da bulunan portal, yıldız geçidi, semanın semada bulunan bütün yıldızlara gider. Çok kıymetli bir yıldız geçididir. Dünyanın etrafında on iki tane yıldız geçidi var. En kıymetlisi İstanbul. İstanbul'da bulunan yıldız geçit kapısıdır. Onun için değerli kardeşlerim, Ayasofya'da da onun da bir değeri vardır. Ama değerli kardeşlerim, Ayasofya'nın da altında bazı negatif metafizikler var. Bil ki Kaim Muhammed Mehdi gelmiştir. Orada gizli bir oda var ve orada da küçük bir portal var. O portalda kapısı kilitli, daha kimse oranın o odaya girmemiştir. Ha. Ayasofya'nın içinde gizli bir oda var. O odanın kapısı daha açılmamış ve orada da bir portal geçidi, küçük bir portal geçidi var. Bir yıldız geçidi var değerli kardeşlerim. O kapıyı kim açacak? Kaim Muhammed Mehdi açacak. Ona anahtar verilecek. Bunu bilin. Ayasofya'nın karşısında bir dikili taş var ve ucu üçgendir. O üçgende öyle bir Allah'ın sıfatı yazılı ki o sıfatla oradaki ruhaniyetler semaya gelip geliyor ve semada gelip gidiyorlar. Oranın mucize, gizemi ayrıdır. Yani o da Ayasofya Camisi'nin hemen karşısında. Yani İstanbul'da, hatta deniz dibinde hala da şu anda da gidip gelen uzaylılar vardır. Biz onlarla alakalı olamıyoruz. Onlar bizimle değil. Onlar ayrı. Negatif. Şu anda gelip gidiyorlar. Ama Kaim Muhammed Mehdi zuhur olduktan sonra Onların alemi bitecek. Artık her yerde Yüce Allah'ın emriyle Kaim Muhammed Mehdi'nin duası kabul olacak. Nerede, ne zaman, hangi yerde Yüce Allah'ın emriyle nereye bir afat geleceğini dair Kaim Muhammed Mehdi'nin duası kabul olur ve Kaim Muhammed Mehdi zamanın ruhuna göre bedduasını Firavunlara yapacaktır. İster kötü metafizik olsun, ister kötü alem olsun, ister kötü Firavun olsun, ne olursa olsun. Değerli kardeşlerim, anlatılanlarla Kaim Muhammed Mehdi'ye gelen kelimelerle çok değişik yönler var. Birbirine uymuyor. Zahir hadis kitaplarında söylenenler ve Kaim Muhammed Mehdi'ye gelen batın ilimler, kelimeler birbirine uymuyor. Çok değişik. Yüce Allah'tan ona nida geliyor. Peygamber, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ona görünüyor ve ona, ona kelimeler getiriyor. İsmi Azam biliyor değerli kardeşlerim. Mukataları biliyor. Onun için değerli kardeşlerim, yani çok değişik bir hal olacak. Öyle olacak ki en büyük bugünkü dünyada bulunan en güçlü Firavun devletleri onun ayağına yalvarmaya gelecekler. Batında ona vizyon gösterilmiştir. O devlet gelecek, o devletin büyüğü gelecek, oraya gelecek, oraya gelecek. İstanbul ve Türkiye dünyanın süper devleti olacak. Ve Fırat'ın altında bulunan altınlar Allah'ın emriyle ona götürülecek. Ve Türkiye mazlumların, mağdurların, masumların toplama yeri olacak. Görüşeceğiz. Şu anda diyorum ki bu böyle olacak. Allah'ın izniyle olacak. Bizim kudretimizde, bizim elimizde bir şey yok ki. Biz zavallı bir faniyiz. Ama değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hicretinden sonra Muaviye ile İmam-ı Ali halifelik tartışmalarından sonra sonra Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Kaim Muhammed Mehdi hakkında söylemiş olduğu bütün hadisler kaybettirildi, değiştirildi, çoğaltıldı.
Hocam yine, yine şey girelim, İstanbul nasıl girer?
Onun için şu anda yirmi yıldır mümin kardeşlerimiz Kaim Muhammed Mehdi'yi bekliyorlar. Kapıları kaos. Artık inançları bitti. Yakında öyle bir haller olacak ki dünyada bulunan bütün firavunlar ve semada gelen kötü metafizikler ve kötü firavunlarla birleşip dünya üzerinde firavunlarla, firavunlar birbirleriyle çarpışacaklar. Öyle bir savaş olacak ki artık büyük bir silah. Ellerinde büyük silahları patlatacaklar. Yüce Allahu Teala belli bir zamanda Kaim Muhammed Mehdi'yi zuhur ettikten sonra Yüce Allahu Teala da firavunlara emriyle melekler onlara saldırı yapacak. Kaçacak yer bulamayacaklar. Değerli kardeşlerim, çil yavrusu gibi dağılacaklar. Bana inanın ve beni takip edin.
Melekler zaman melekler de yardım edecek zaten. Melekler.
on iki tane doğaüstü gücü olan melek ona, ona yardım ediyor. Ve bir altı tane doğaüstü gücü olan melek Cebrail'in emri, Cebrail'in emrinde, altı tane doğaüstü gücü olan melek de Mikail'in emrinde. Cebrail, Mikail ve bütün dört güneşin de ruhaniyet varlıkları Allah'ın emriyle Muhammed Mehdi'ye yardıma gelecekler. Ne demek? Onun ağzında çıkan herhangi bir batın kelime bir silahtır. O da zamanın ruhuna göre hareket edecektir. Bunu bilin. Evet.
Doğaüstü melek.
He.
on iki doğaüstü gücü olan melek yardım edecek.
Yok. Tavus. O ayrı çetin. O çok zayıftır.
Ben diyorum ki on iki doğaüstü melek mi diyorsun?
Tavus
Doğaüstü gücü olan.
altı tane doğaüstü gücü melek Cebrail'in emrinde, altı tane de Mikail'in emrinde. Hepsi de Kaim Muhammed Mehdi'ye yardıma, yardıma gelecekler. Bütün büyük melekler de Bu dünyada Samanyolu'nda olanları diyorum. Cebrail'in emrinde olan do, do, altı tane doğaüstü gücü olan melek gelecek. Mikail de Samanyolu'ndadır. O da gelecek. Onun da emrinde altı tane doğaüstü gücü silah. Ha, ama arş-ı alanın melekleri, Ala ile melekleri, kürsünün melekleri ve diğer melekler de gelecek. Onlar ayrı. Dört güneş. Dört güneşi açıklaması Samanyolu güneşi, Kürsi güneşi, Arş-ı Ala güneşi ve Ala İliye güneşi bulunan bütün melekler gelecekler. on sekiz, dört güneş, Cebrail, Mikail altı, on ikide doğaüstü gücü olan melek gelecek on sekiz. on dokuzuncu Muhammed Mehdi'dir. İşte on dokuzuncu şifresi budur. Değerli kardeşlerim, çok değişik bir hal alacak. Kimileri başta inanmayacak ve en sonunda da milyon milyon insanlar Kayyum Muhammed Mehdi'nin Diyarbakır'da zor olacağına dair haber alacaklar ve Türkiye'ye akın edecekler. Çünkü onların memleketleri yıkılacak Allah'ın emriyle. Barajları patlayacak, dağları patlayacak, tsunami olacak, deprem olacak, orada, burada, kasırga, hortum, tufan. Ellerindeki silahlar hepsi imha edilecek Allah'ın emriyle. Elinin nereye kaçacaklar? Sonunda, sonunda, sonunda bakacaklar ki Allah'ın en sevdiği kadim ruh Kayyum Muhammed Mehdi diğer Türkiye'de, Türkiye'de zor olacağına dair haber alacaklar. Batında onlara haber gelecek. Ve onlar da Türkiye'ye mazlumlar, masumlar ve mağdurlar Türkiye'ye akın akın gelecekler. İşte bütün mesele budur. Allah'ın desteklemediği Kayyum Muhammed Mehdi Mehdi değildir.
Evet hocam.
Bunu unutmayın. Bir dakika, ben Mehdi'yim olmaz. Yürü, hadi işine bak.
Evet hocam, herkes işine baksın.
Nedir? elli tane Türk, elli tane sahte Mehdi çıkmış piyasaya. Sen neyine güveniyorsun? Sen kimsin?
Evet evet.
Senin üzerinde bir işaret var mı? Yok. E sormuyorlar. Kardeşim hele gel. Yok. İşaret de yok.
Hocam sakin.
Yalandan ben Mehdi'yim.
Sakin olalım.
Nedir? Yalan da olmaz kardeşim. Bugün senin, yani öbür gün senin anı kara olacak. Kara.
Sakin olalım hocam.
Bunun hesabını unutma.
Evet, teşekkürler.
İstanbul'da bir hesap, bir cemaat toplanacak ve bu Mehdi'yim diyenleri sorguya çekecekler. Bunu unutmayın.
Hadi hocam, Allah razı olsun.
Sağ ol.
Teşekkürler. Arkadaşlar beğeni atabilirsiniz. Saygılar. Teşekkürler.